Sebebi ziyaretim bu malum geçtiğimiz haftalarda askıdan inen planla ilgili plan notları ile ilgili. Grupta yazdım, çizdim, videolar paylaştım. Buraya geldik, ekmeklik dediğiniz yerde toplantıda yaptık. Ama hala herhalde kafalar karışık. O yüzden bir toplantı yapma gereği var dedi arkadaşlar. Ben de geldim. Şimdi ben bir girizgah yapacağım. Bu koşullarda da ilk defa toplantı yapıyorum bu arada. Ateş altında. Bir girizgah yapacağım ben. Sonra sizin sorularınızı cevaplayacağım. Çünkü kafalar karışık. Kafalarda sorular var. O soruları gidermek için buradayım. Yani beni dinleyip ayrılmanızın çok fazla manası yok. O yüzden sohbetimizin çok büyük bir kısmını sorularınızla ve benim o sorulara vereceğim cevaplarla geçirmek istiyorum. Çok kısa bir özet. 2020 imar uygulaması parselasyona süresi geçmiş olmasına rağmen davalar açtık. Bu davaları açarken konuşmuştuk. O zaman da söylemiştim size. Süre yönünden red yeme ihtimaliniz var. Ama bu riski göze alıyorsanız bu davaları açalım demiştim. Ve bu davaları açtık. Parselasyonla ilgili açtığımız davalarda hemen hemen bu bölgede iptal kararları aldık. Alt taraf, Ali Ekber tarafı ve Ali Ekber'in o tarafta yine 1446'ya 2'ye giden işte Güneşlerin, Yılmazların, Özgür abilerin, Yaşarların, Ekrem abilerin olduğu yerde iptal kararı alamadık. Ama ve lakin bu tarafta bayağı bir iptal kararı aldık. Ve yürütme durdurma kararları da aldık. Yani aslında bu bölgenin parselasyonu şu anda çöp. Buranın parselasyonu çöp. Biz bu kararları almaya başladığımızda, yani iptal kararları almaya başladığımızda ve yürütme durdurma kararları almaya başladığımızda ilk kararlar gelir gelmez TOKİ'den mahallenizdeki temsilci arkadaşlara bir teklif yapıldı. Ve bu teklif iki tane hususla ilgiliydi. Birincisi emsal artışı, ikincisi 1446'ya gönderilen yerlerinizin bir şekliyle telafi edilmesi. İki tane husus.
O zaman da söylemiştim. Sonraki toplantılarda da söyledim. Aslında bu son evlerdeki hem hukuki hem fiili sizlerin vermiş olduğu mücadeleyi ketlemek için, engellemek için, durdurmak için, sizi Şahintepe'nin genelinden koparmak için verilen bir rüşvetti. Ama verilip verilmeyeceği de belli değildi çünkü şifayen bunu söylemişlerdi. Biz de temsilci arkadaşlarla beraber oturduk, konuştuk, sizlere toplantı yaptık. Sonra siz benim olmadığım bir toplantıda yaptınız. Bizim şehir plancısı, cemevine gelen şehir plancısı arkadaşlar yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bir dilekçe hazırladık. Ve bu dilekçede hem emsalinizle ilgili, hem 1446'ya giden yerinizle ilgili, hem de 6306 sayılı afet yasasından kaynaklanabilecek sıkıntıları gidermeye dönük, olası sıkıntıları gidermeye dönük bazı maddeler koyduk dilekçeye. Ve tamamınıza yakını bu tepede, tepe mi diyorsunuz buraya bilmiyorum. Bu tepedeki vatandaşların tamamına yakının imzasıyla TOKİ'ye bu dilekçe teslim edildi. TOKİ'ye bu dilekçe teslim edildikten sonra normalde bu dilekçe bir ay içinde cevap vermeleri gerekiyordu. Bir ay geçti, 2 ay geçti, 3 ay geçti, 4 ay geçti. Herhalde bir 5 ay sonra resmi anlamda bir cevap yazısı vermediler ama ve lakin bir plan askıya çıkardılar. O süreçte böyle çok bir iletişimle yürüyen bir süreç olmadı TOKİ ile temsilcilerimiz arasında. Biraz TOKİ kendi kafasına buyruk ilk söylediği şeyle ilgili emsal ve 1446'ya giden yerlerinizle ilgili plan notlarına bir madde koydu ve askıya çıkardı. Biz de böyle haberdar olduk. Sonrasında yapılan değerlendirmeler ve yapılan toplantılarda işte ben de fikirlerimi söyledim. Temsilci arkadaşlarınız da fikirlerini söyledi. Sizler de tek tek kendi aranızda yüksek ihtimalle toplantı dışında da konuştunuz. Ama dava açalım veya açmayalım konusunda herkesin net bir karar alma durumu söz konusu olamadı. Yani herkes dava açalım veya herkes dava açmayalım gibi bir netlik oluşamadı. Kafalar bu yönden karışık. Şimdi grupta da videoları izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Toplantıya gelmeyenler için ve sizin için de bir kere daha söylüyorum. Toplantı bittikten sonra eve gidip o videoları bir daha izleyin. Aslında videoda özet geçtiğim şeyleri anlatacağım şimdi size.
Şimdi bir tane madde var. Bir tane madde var. Plan notları. Plan notlarındaki bu maddede idare yani TOKİ emsalin arttırılabileceğine dair bir ibare koymuş. Yani emsalin birden 1,5'a arttırılacağına dair bir ibare koymuş. Ve de 1446'ya giden yerlerinizin yeni imar uygulamasıyla değil, bir şekilde imar transferi yoluyla giderileceğini söylemiş. Şimdi buraya kadar bu iki konuda sıkıntı yok gibi görünüyor. Ama maddenin devamını okuduğunuzda iki üç tane kelime var orada. Birbiriyle böyle peşi sıra yazılmış. Bu söylediği şeyleri inşaat uygulama aşamasına bırakıyor. İnşaat uygulama aşamasına bırakıyor. Ve dilekçemizin diğer maddelerindeki hususlara da hiçbir plan notu maddesinde girilmiyor. Onları bir kenara koyalım. Bu iki madde üzerinde yoğunlaşalım. Şimdi demin dedim, parselasyon zaten çöp. Parselasyon çöpse bu plan yürürlüğe giremez. Yani hayata geçemez, inşaat yapılamaz. O yüzden yeni bir parselasyon yapmaları lazım. Parselasyonun çöp olmasını sağlayan, TOKİ'nin elini kolunu bağlayan aslında açtığınız davalar. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil. O davalar sayesinde. Ve plan notlarında yeni bir imar 18 uygulaması, yani parselasyon yapılacağı da söyleniyor. Şimdi kafaların karıştığı yer şu. Bu emsal ve 1446'ya giden yerlerin telafisi ne zaman giderilecek? Ne zaman giderilecek? Yani oradaki maddede yazıyor. İnşaat uygulama aşaması diyor. İmar 18 uygulaması demiyor. Yani yeni yapacakları, yapmak zorunda oldukları İmar 18 parselasyon uygulaması demiyor. Ne zaman atmış? Bu verdiği sözü ne zaman hayata geçireceğini söylemiş? İnşaat ruhsatı başvurusu yaptığınız anda bunu yapacağını söylemiş. Şimdi bu çok büyük bir belirsizlik ve yapılacaktı demiyor. Emsal arttırılabilir diyor. Yani
Maya da bilir.
Yani inşaat ruhsat başvurusu yaptığında 1,5 olmaya da bilir demek. Bazı parsellerde olabilir, bazı parsellerde olmayabilir de demek. Şimdi bu belirsizlikler varlığını koruduğu için en son Ekmeklik'te yaptığımız toplantıda ben size bazı önerilerde bulunmuştum. Demiştim ki 3 tane seçeneğiniz var arkadaşlar.
Ya bu bize yeter. Bu bize yeter. Biz bu riski alıyoruz deyip beklemeye geçebilirsiniz. Ama beklemeye geçiyoruz dediğiniz anda bekleyeceğiniz an inşaat uygulama aşamasıdır. Bayağı bir beklemeniz lazım. Yani sonraki İmar 18 uygulamasını da aynı mantıkla dava açmamanız gerekir. Çünkü bekliyorsunuz ya. Beklediğiniz için ona da dava açmamanız lazım. Ta diye inşaat uygulama aşamasına kadar beklemeniz lazım. Birinci seçenek bu. Ve o zaman demiştim ki bu da bir kazanımdır. Yani lokal anlamda bir kazanımdır. Şahintepe küçük bir kazanımdır. Ama tabii bu riskle beraber değerlendirmek gerekir. Yani kelimelerimi dikkatli seçmek istiyorum. Kazanımdır ama o verdikleri sözü tutarlarsa kazanımdır. Tutmazlarsa işler. Bu kadarcık şey bile bence sizlerin hayatını, bugüne kadarki emeklerinizi vesaire falan göz önünde bulundurduğumuzda bir kazanım olarak ele alınabilir. Sonuçta mücadele sonucunda oluyor. İkinci seçeneğiniz, itiraz edebilirsiniz askıdayken ve itirazınıza cevap bekleyebilirsiniz. Kaç gün? 30 gün. 30 gün içinde yapılan itiraza cevap gelmezse 60 gün içinde de davanızı açarsınız demiştik. Üçüncü seçenek, askıdan inmesini beklersiniz. Hiç cevap işlerine girmeden direkt dava açabilirsiniz demiştim. İkinci ve üçüncü seçeneğe bir şey daha eklemiştim yalnız. Müzakere masasını devirmeyelim. İtiraz dava veya direkt dava açacaksanız müzakereyi de sürdürelim demiştim. Yani verdikleri sözü hayata geçirmeleri için iletişimi sürdürelim. TOKİ ile görüşmeler devam etsin. Kendimizi sağlama aldığımız ana kadar ya da kendimizi sağlama aldığımıza emin olduğumuz ana kadar davalarımız, yani yeni plan davası açarsak davalarımız devam eder. Sağlam aldığımız düşündüğümüz anda da davalardan feragat edersiniz demiştim. Çünkü dava açmak planı ortadan kaldırmıyor tek başına. Hepinizin davası var. Artık birçoğunuz bu işlerden anlıyorsunuz. Dava açmak planı ortadan kaldırmıyor ya da uygulamayı ortadan kaldırmıyor. İptal kararı gelmesi lazım. İptal kararı da öyle bir seneden önce gelmiyor. Yürütme durdurma gelebilir.
Yürütme durdurma talep etmeden de dava açabiliriz. Yürütme durdurma talep etmezsek yürütme durdurma da gelmez. O zaman bir sene bize bir zaman kazandırmış olur. O arada zaten bu adamların niyeti halisse, yani emsal konusundaki niyeti halisse, o 1446'ya giden yerlerimizi geri getirme konusunda niyetleri halisse, buna da emin olduğumuzda, işte o inşaat uygulama aşaması falan diyorlar ya, bazı bir iki tane daha ek, somut, resmi işlem konusunda TOKİ'yi sıkıştırıp istediğimizi alabilirsek açtığınız davalardan feragat edebilirsiniz demiştim. İkinci ve üçüncü maddeye eklemiştim bunu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Feragat edebilirsiniz. Feragat ettiğinizde ne olur? Plan iptal olmaz. Davayı kaybetmiş sayılırsınız. Yani feragat ettiğinizde davayı kaybetmiş muamelesi görüyorsunuz. Davayı kaybetmiş muamelesi gördüğünüzde ne olur? Yargılama masrafları üzerinize kalır. O güne kadar yapmış olduğunuz masraf o davayla ilgili. Sadece o davayla ilgili. Bir de karşı tarafın bugünkü tarifeyle 10.500 lira avukatlık ücretini ödersiniz. Çok ayrıntılı anlatmamıştım ama toplantıda da söylemiştim. Geçen plan davasına her parsele dava açamamıştım. Ve çok iyi organize olunamamıştı. Her parselde muhakkak dava açılmalı, dava açılacaksa ve dava açıldıktan sonra, dava açılırken de adam köyde, adam yaşlı, kadın yaşlı, mahkemeye git gelden şey oluyor falan. Bir parselde mesela 10 kişi hak sahibi. 10 kişinin dava açmasına gerek yok. 10 kişinin 5'i açar. 10 kişinin 1'i açar. 10 kişi de o masrafa ortak olur demiştim. O parsel için. Her parsel 10. 5 kişi var, 5 kişi. 3 kişi var, 3 kişi. Davayı kaç kişi açacak parselde 5 kişi var? 5'i mi açacak? O zaman 5'i gider mahkemeye. Biri mi açacak? Biri gider mahkemeye. Masrafı hem birlikte üstlenirler hem de davayı takip edebilecek olanları o davada, o parsel bazlı açacağımız davada davacı yaparız demiştim. Yani aslında seçenek bol. Ama ve lakin bana işte gruptan gördüm, gruptan takip ettim, özelden arayanlar, yazanlar, gerek koordinasyondan gerek buradan. Dediler ki çoğunluk, Ali de bir anket açtı zaten, ankette de öyle göründü. Çoğunluk dava açmayı doğru bulmuyor şu aşamada. Biz bekleyeceğiz. Bu riski alıyoruz. Ama bir taraftan da TOKİ'yi sıkıştırmaya devam edeceğiz. Uygun görürsek, uygun gördüğümüz anda uygulama aşaması olur, inşaat uygulama aşaması olur neyse davamızı o zaman açacağız diyorlar, dediler bana.
Bir taraftan da ama biz her türlü davamızı açacağız diyenler de var.
Bir söz alabilir miyim? Ama burada hiç açmayan da var, davaya mahkemeye gitmeyenler de var. Diyorlar ki kerizler siz gidin biz işimize bakıyor diyorlar. Onu ne yapacağız? Aha bu civarlarda.
Mavi yenge isim vereceksin öyle olmaz.
İsim ver değil.
Hayır, vereceksin.
Yok, arsa sahipleri.
Kim olduğunu bilmemiz lazım.
Arsa sahipleri çoğu gitmiyor.
Keriz diyorlar.
Evet, kulağımla da duydum.
Sırtın üstünde yatıyorlar.
Diyorlar ki siz gidiyorsunuz daha ne iş kurdunuz, harcıyorsunuz harcıyorsunuz geliyorsunuz. Biz siz gibi keriz miyiz diyen var. Onu ne yapacağız?
Ona cevap vereceğiz.
Cevabı ne diye vereceğim? Cebimde varsa gidiyorum açıyorum davamı.
Hayır, kimse sana keriz diyemez
Cebimde yoksa kalıyor.
Ya şimdi ablam bu bahsettiğin şey, isim ne abla?
He?
İsmin ne?
İsmim Makbule.
Makbule abla.
Evet.
Bu bahsettiğin şey her yerde oluyor.
He. Evet.
Yani sadece Sonevler'e özel değil, Şahintepe'ye özel değil, her yerde oluyor. Yani bir mahallede 1000 kişi var, mağdur olma ihtimali var bu 1000 kişinin. Belediye bir işlem yapıyor, bakanlık bir işlem yapıyor. Orada 300 kişi dava açıyor, 400 kişi dava açıyor, 500, 600, 700 de açmıyor. Yani şöyle bir şey beklemeyin. Herkes aynı şeyi yapmaz. Hiçbir yerde bu olmaz. Son evlerde de bu olmaz. İlla ki aranızda birileri diyecek ki ben dava açmıyorum. Açmak enayiliktir. Siz açıyorsunuz, ben açtığınız davadan faydalanıyorum zaten.
Evet.
Niye masraf yapayım falan diyor. Şimdi orada sizin göz önünde bulundurmanız gereken şey şu. Evinle ilgili, yerinle ilgili, çocuklarının, torunlarının geleceğiyle ilgili mücadele ediyorsun. Ve bunun için senede, Makbule abla bitireyim, soru sordun ya. Ve bunun için senede 3-4 kere bilemedim 5 kere mahkemeye gidiyorsun, geliyorsun.
Gidiyorum tabii.
Kaybedersen karşı tarafa avukatlık ücreti ödüyorsun, kaybetmezsen ödemiyorsun. Diyelim kaybettin, mahkemeye yaptığın masraf, bilirkişi falan filan, bugünün parasıyla 25 bin lira, bilemedin 30 bin lira falan oluyor. Şimdi bir parselde birden fazla kişi dava açtığınızda, mesela 5 kişi açtınız, 25 bin, 30 bini 5'e bölüyorsun. Yani bu kadarcığını onlara kulağınızı tıkayarak bence yapmanız lazım. Buyur abla.
Bir de şöyle. Mesela ben dava açtım ki, ben kazandım ki, öbür açmayan kişi de ondan yararlanıyor. Diyor ki benimki de geri verdi diyor. Veyahut da ben de kazandım diyor. Onu ne yapacak? O da kendini bilip de benim masrafıma, senin masrafına ortak olmuyor.
Ne yapacak?
Onu ne yapacak abi? Kulağını tıkacaksın ablanın.
Yo, ama işte haksızlık.
Ona yapacak bir şey yok.
Ben tek başımayım. Tek başıma o mahkeme salonlarına gidecek yerleri sen biliyorsun değil mi? Tek başıma topal dizimine gidip geliyor. Hiç açmayan var.
Doğru.
Hiç açmayan var.
Abla
Görüyor. Salona varınca görüşüyor değil mi?
o kişi kendi yerini veriyorsa sen de vermeye razı mısın? Vermek istiyor musun?
Niye kendi yerimi vereyim? O kişi kendi yerini, o kişi kendi yerini vermiyor.
Tamam, sen mücadele ediyorsun, o da etmiyor işte yani.
Kendi yerini vermiyor. Ben kazanırsam o da sebepleniyor. O biraz
Ama sen de kazanmış oluyorsun.
Sen de kaybet, o da kaybet.
Ne yapalım? Hep beraber mi kaybedelim diyorsun?
Hep beraber etmeyelim. Herkes duyarlı olsun. Ben onun için diyorum. Herkes duyarlı olsun. Herkes gidecek o mahkemeye.
Tamam, doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğrusu o.
Doğru.
Doğrusu birlikte hareket etmek zaten.
Bak her varıyorum seninle karşılaşıyorum değil mi orada?
Evet.
Oraları topal bacağımla ben gezersem şu adam sağlam vermezse haksızlık değil mi?
Hoş değil.
Hiç iyi değil, hakkı hiç helal değil. Ey ben kazandım boş ver diye bir şey yok. O adam da duyarlı olacak.
Şimdi ben girizgahı yaptım. Makbule ablamız yorumuyla, sorusuyla başladı. Sözü size veriyorum. Makbule ablam gibi ses tonunuzu biraz yükselterek sorarsanız ben duyabilirim buradan.
Vallahi soruyorum işte böyle, dünya böyle.
Şimdi soruları alabilirim. Kafanızdaki bütün soruları sorabilirsiniz. Bu saatte, bu soğukta buraya o yüzden geldim. Kafanızda bir şey kalmasın. WhatsApp grubunda yazmak veya işte video çekmek zorunda bırakmayın beni. Beni bulmuşken her şeyi sorun.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor abi. Senden sonra arkadaşım.
Peki bu inşaat zamanında bizim giden şeylerimiz var ya, arsalarımız.
Evet.
Onu taşıyacağız diyorlar ya.
Evet.
Taşımadılar, örnek veriyorum. Taşımadılar, taşımaktan vazgeçtiler.
Evet.
Biz buna dava açtık durdurmak için.
Ne zaman?
İnşaat zamanı.
Ha.
Ruhsat zamanı. Bahçeşehir'de göletin etrafındaki inşaatlara dava açıldı. İptali inşaatlar bittikten sonra, mağazalar açıldıktan sonra geldi.
Evet. Geçmiş olsun.
Geldi ama hani Bahçeşehir'in şeyini, oradaki dükkanları yıkıp yeniden yeşillendirme yapmadılar.
Olan oluyor. Doğru.
Böyle bir durumda biz karşılaşırsak ne yapabiliriz?
Yani davayı inşaat uygulaması aşamasında açarsak başımıza ne gelir diyorsun, değil mi?
Aynı yani örnek olarak Bahçeşehir var.
Özetle o.
Bu manzarayla karşılaşabiliriz. Adam buralara inşaat yaptıktan sonra bize durdurma kararı geldiği zaman bizim bir karımız oluyor mu?
Eminim bir şey geçiyor mu?
Abi hemen cevaplayayım. Ya da diğer soruları da alayım, öyle cevaplayayım. Abi sen de sor.
Hocam ben 3 tane soru sormak istiyorum ama.
Biraz sesli sorar mısın?
Şimdi biraz önce ben Bülent abiyle konuştum. Mesela Bülent abilerin kendi özel avukatları var. Onlar da o şekilde yol yürümek istiyorlar. Bunun ne gibi eksisi artısı olabilir? Bir ikincisi o sözcü dediğimiz arkadaşlar neden sizin bu söylediklerinizi anlamıyorlar? Sizin söylediklerinizde ne gibi sıkıntı görmüş olabilirler de burada değiller. Bir üçüncüsü de bu karşı tarafı gerçekten dürüst, verdikleri sözü yerine getiren insanlar olarak görelim. TOKİ, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hepsini. Hepsi doğru dürüst insanlar olsunlar. Bu insanların vermiş oldukları sözler yerine gelirse biz burada nasıl bir uygulamayla karşılaşacağız?
3 tane değil mi?
Evet.
Şimdi birinci soru Aslan arkadaşın sorusu. Ondan onu cevaplayayım. İnşaat uygulaması. Ses geliyor mu? Ha, geliyor. İnşaat uygulaması aşamasında dava açabilirsin. Bunun önünde hiçbir engel yok. Ama inşaat uygulaması aşamasına kadar dava açmayacağın için bir, plan yürürlükte kalır. İki, yeni parselasyon yapılır. O da kesinleşir. O da kesinleşir. Ve sen inşaat uygulaması aşamasını beklersin. Yani ruhsat aşamasını beklersin. O arada yapabileceğiniz şey şu. Buna dava açmadın. Parselasyona dava açmadın. O arada aranızdan seçeceğiniz ya da seçilmiş olan temsilciler, var olan temsilciler TOKİ ile görüşür. TOKİ ile görüşür. Bazı güvenceler talep edersiniz. Ama TOKİ de ben bu güvenceyi size inşaat uygulaması aşamasında vereceğim diyor. Sen de dersin ki onu daha erken ver. Verirse ne hale? Yani inşaat uygulaması aşamasından önce kesintiyi geri getirirse ne hale? Emsalin kesinlikle 1,5 olacağına dair plan tadilatı yaparsa ne hale? O zaman sıkıntı yaşamazsın. Yani dava açmadan TOKİ'den bunu alabilirsiniz. Emsalin 1,5 olacağına dair plan tadilatını alabilirseniz, yani yeni plan demek o. Askıya çıkması gereken. Bir de yeni parselasyonda 1446'ya giden yerlerinizi geri getirtebilirseniz, o da yeni parselasyon demek. O zaman dava açmamış olmak size bir şey kaybettirmez. Ama adamlar ben oradaki yerini geri getireceğim demiyor. Buradaki bana ait olan yeri diyor, sana diyor inşaat ruhsatı verirken ekleyeceğim.
Emsalini de 1,5'a arttırabilirim diyor.
Yapabilirim o da. Yapacağım demiyor, yapabilirim.
Yapabilirim diyor. Yapabilir, yapmayabilir. Yapmazsa ne olur? O anda mı? Abi o zaman birbirinize girersiniz. Yani bayağı kötü olursunuz yani. Bence. Ya birlikte bu kararı alacaksınız, dava açmıyoruz, bekliyoruz, her türlü riski göze alıyoruz diyerek. O zaman birbirinize girmezsiniz. Zaten herkes bu kararın altına imza atmıştır. Hiç problem olmaz. Hep beraber mağdur olursunuz. Veya hep beraber istediğinizi almış olursunuz. Ama işte risk büyük, belirsizlik büyük. İkinci soru. Kişisel avukatım var. Ben onunla devam edeyim. Barınma Hakkı Meclisi'nin gönüllü hukukçularıyla değil de, Korkmaz Hoca'yla değil de ben onunla edebilirim. Problem yok. Zaten oluyor bu. Şahintepe'de bizle açmayan, kendi kişisel avukatıyla, şirketin avukatıyla, aile avukatıyla dava açanlar oluyor. Problem yok. Ama mümkünse o vatandaş o parselin davasını birleştirip açsın. Bütün herkesle beraber. Mümkünse. Mümkün. Mümkün değilse o parselde o avukata vekalet vermeyenlerin davasını açarız. Sıkıntı olmaz. Zaten bu dava parsel bazlı. O, kim o abi? Burada mı? Bülent abi. Nerede? Bülent abi. Bülent abi kendi parseli için davasını parsel bazlı açacak zaten. Sen de kendi parselin için parsel bazlı açacaksın.
Ya 1,5 yıl önce cemevinde söylediğinizde hani demiştiniz ya, başka bir avukat devreye girerse ve davayı da kaybederse o emsal sayılabilir, diğer davaları etkileyebilir demiştiniz.
O yüzden diyorum ki bütün herkesi alsın, o parseldeki herkesi o davanın içine katsın ve bizle beraber de temas halinde olsun. Yani bizle bilgi paylaşımı yapmayacak bir avukat mümkünse olmasın. Yani bizden gelen olumlu kararı oraya koyalım. Oradan gelen olumlu kararı diğer dosyalara koyalım. Onun aklına gelmiyor. Yani burayla ortak hareket etmeli. Yani parçası olmak zorunda değil. Ama burada bir davalar topluluğu var. O davalar topluluğuyla eşgüdümlü götürmeli. Hiç bize temas etmeyecekse o davayla ilgili hiçbir sorumluluk alamayız. Ve o avukatın bir hatası doğru hepimizi etkiler. Ama bunun önünde teknik olarak bir engel yok. Kime? Elimize mi? Kim bakacak?
Arkadaş gelmiştir. Şey battı ya. Onun için.
Sağlıkçı mı? Abi nerede? Tamam, iğne vurmam lazım abi. Tetanos.
Bir bakalım da ilk önce duruma göre.
İğne var mı yanınızda? Ben sağlık yerinize geleyim orada toplantıdan sonra.
Ambulans burada.
Ambulans getir. Nasıl yapıyor? Ne yaptın? Tamam, bir ara verelim o zaman. Geleyim abi. Bir 5 dakika ara.